Herkese selamlar dostlar. Bugün efsane Gebze'deyim. Arkamda Tonale Trubito Italiano var. Gelin hep beraber inceleyelim. Vallahi Alfa Romeo'ları ayrı seviyorum biliyorsunuz ki. O yüzden biraz heyecanlıyım. Malum. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. S U V segmentine, S U V furyasına Alfa Romeo dokunuşu diyerek başlayabilirim aslında Tonale hakkında. Tonale günümüzde Giulietta'nın yerini almış bir araba diye yorumlayabiliriz. Hani şu anda mesela Giulietta'nın yerine gelen bir araba yok Alfa Romeo cephesinde. Ama şu anda Giulietta'nın yerine pazarlanan bir model olarak yorumlanabilir ilk etapta. Tonale iki bin yirmi iki yılından beri satışta ve üç yıldır da ben yollarda çok fazla görüyorum. Kullanan insanların da şikayetini çok duymadım. Genel olarak memnunlar. Bana kalırsa böyle birkaç tane Alfista abimle, özellikle Fırat abiyle konuştuğumuzda Fırat abi Tonale'yi beğeniyor. Beğendiğini söylüyor. Ve ben de kullandım mesela bir iki yıl önce falan kullanmıştım. Burada yine hibritini kullanmıştım. Yine aynı makine var bu araba üzerinde de. bir beş yüz altmış beygir iki yüz kırk Newton metre tork üreten bir makine var bu arabada. Yine aynı makineyi de ve kullanırken de gerçekten sportifliğini hissettim. Bu araba önden çekişli. Hmm, Q dörtler haricindekiler zaten önden çekişli Tonale'de. Tasarım anlamında olsun, hani özellik anlamında olsun gayet diyor ki ben arkadaki yoncanın hakkını fazlasıyla veriyorum diyor. Zaten Scudetto panjur zaten Alfa Romeo ruhunu yaşatıyor diyebilirim. Tasarım zaten renk alfa kırmızısı olarak geçiyor katalogda ve gerçekten çok şık duruyor. Tributto Italiano özel serisinde Alfa Romeo bir tık daha böyle agresifliği ön plana sunmuş. Bu seri Giulia'da var, Stelvio'da var ama ikisindeki versiyonlar ülkemizde var mı inanın bakmadım. Onu söyleyeyim. Burada farklar ne? Normalde Speciale pakette on dokuz jant geliyor. Bunda yirmi geliyor. İşte yan dodiklerimiz mesela gövde rengi geliyor. Alt çıtalar vesaire gövde rengi geliyor. Ve bu bir tık bence bana kalırsa bilmiyorum hatchback vari bir hava katmış arabaya. S U V bir arabaya hatchback vari, hatchback vari bir hava katmış. Bence çok da yakışmış. Burada hava kanallarına benzer diyecektim ama yok. Geldim bagaj hacmine. Bagaj hacmi beş yüz litre. Zaten önde mesela adaptif L E D aydınlatmalarımız var. Matrix. Bu arabaya özgü. Bu arabada bu arada elektrik destekli bir süspansiyon sistemi de var. Aktif. Bunu tam hatırlayamadım. Dual de gerisini hatırlayamadım. Yazacağım buraya. Aktif elektronik süspansiyon destek sistemi gibi bir sistem.
Şu ön tasarıma baktığımda tekrardan ön tasarıma geliyorum. Gelip gidip gelip gidip duruyorum. Ya özellikle şu ön tasarımdaki o farlar olsun, panjur olsun, ön dizayn olsun genel olarak geçmiş yıllardaki Alfa Romeo'ları zaten anımsatıyor. Gerek Giulietta olsun, gerek yüz elli dokuz olsun, diğer modeller olsun gibi söylemem lazım. Arka tarafta elektrikli bagaj var ve malum çok fazla iniş biniş olduğu için sıkıntı olabiliyor. Kapatsak açamayabiliyorlar. O yüzden sıkıntı olmaması adına ben kapatmıyorum ama kapalı görüntüsünü de koyacağım. İnternetten güzel fotoğraflarını bulacağım. Bu arada bu araba Compass'la aynı platformu kullanıyor. Compass da yine güzel, keyifli bir S U V'ydi. Compass bir tık daha ağır başlı ama Alfa Romeo ile birlikte Alfa Romeo'da şu, e, bir tık daha sportifliği hissedebiliyorsunuz. Hem tasarım detayları olarak Brembo fren kaliperleri var mesela. Bu arabada yirmi inç jantlar var. Baksana jantlara zaten. Hani Alfa Romeo klasiği jantlar. Tasarım detayları olsun ve performansı da, hissiyatı da hani Alfa Romeo dedirtebiliyor bana kalırsa. Ben kullandığımda hani Giulietta'da da kullandım ben. yüz elli dokuz kullanmadım, yüz elli dokuza bindim. Ama Giulietta ile hani artık kendi arabam gibi bir şeydi yani belli bir noktadan sonra. Kıyaslama yapabiliyorum kısmen de olsa. O yüzden rahatım biraz. Deri koltuklar zaten olmazsa olmaz. Özel bir seri bir arabadan bahsediyoruz. Zirve bir arabadan bahsediyoruz. Tonale'de. Şu kırmızı detaylar çok iyi ama ya. Mesela bu Junior'da da vardı. Ben şey zannettim. <laughs> İşte ambiyans aydınlatma falan yani her şeyi bekledim yani. Ya da üstten hani cam tavandan bir şey mi yansıyor gibi. Bekledim ama değilmiş. Geldim arabanın iç kısmına. Bak şurada başlıyor detay. Bak. Alfa Romeo yazıyor. Geldim. Zaten on iki nokta üç inçlik bir güzel başarılı bir ekran var. Sürüşte de size güzel bilgilendirmeleri yapıyor zaten. Yeterince bilgilendirme sunuyor size. Geldim abi. Spor bir araba gibi. Gibi değil zaten öyle aslında bence bana kalırsa. on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranımız var. Ve bu arada Tributo Italiano pakette Harman Kardon ses sistemi standart. Süspansiyon sistemi standart.
yirmi inç jant, Brembo fren kaliperleri bunlar bu arabada standart olarak geliyor. Hani herhangi bir ekleme yapmanıza zaten gerek olmuyor. Bu arada bu araba yedi ileri çift kavrama bir şanzımanla geliyor. D C T ile geliyor. Bir de bu arabanın bir altı dizel otomatiği var. Normalde Tonale iki tane motor seçeneğiyle sunuyor. üç tane donanım seviyesiyle sunuyor. Tonale'yi de özet geçmek gerekirse. Tonale T I, Speciale ve Tributo Italiano olmak üzere üç tane donanım seviyesiyle satılıyor dostlar. Diğer tarafta tanıdığımız, çok fazla tanıdığımız ve çok çok kullanılan, beğenilen, benim de beğendiğim bir altı litrelik temelde Multijet J T D yüz otuz beygir üç yüz yirmi Newton metre torkluk bir ciz diyemedim. Dizel bir makine var. O makine gerçekten başarılı. Yani keyifli. Hiç bunda kullanmadım ama farklı modellerde kullandım. Gayet keyifliydi yani, en azından hatırladım. Mutlaka kullanmışsınızdır. yüz yirmilikten devşirme bir motor aslında baktığınız zaman yazılımsal oynamalar var. on beygirlik bir katkı bulunuyor onda da. Ekranda görmüş olduğunuz gibi on nokta yirmi beş inçlik kocaman. Bu arabada direksiyon ısıtma var, koltuk ısıtma var. Biliyorsunuz ki Alfa Romeo'nun bu arada üç tane dinamik D N A olarak görünen dinamik, natural, all weather olmak üzere üç tane modu var. Burada yine rejeneratif enerji, gaz pedalı, vites değişimi, bunları ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Yani buradan arabaya aslında burada turbo basınç bar göstergesini, tork göstergesini de görebiliyorsunuz. O da güzel bir şey bence. Hibrit olduğu için bataryanın verilerini de görebiliyorsunuz. Hem oyuncaklı bir araba, ekranlardan kaynaklı diyorum. Hem de ruhu olan, bana kalırsa hala ruhunu yansıtan bir araba bence. Yani tercih edilebilir mi? Ben neden tercih edilmesi? Yani ben Tonale'yi ilk çıktığında böyle biraz hani S U V, Alfa Romeo çok bağdaştıramamıştım. Alfa Romeo dediğin çünkü yüz altmış dört, yüz elli altı, yüz elli beş, yüz elli dokuz, yüz elli dokuzun sport vagonu, cross vagonu, işte yüz kırk yedi, Mito, Giulietta bunlardı yani. Giulia, Giulia da çok iyi. Mesela bir makinesi var V altı iki dokuz motor. Hani öyle ara verilerde bir motor çok kullanan marka ben görmedim hiç. Yani Volkswagen'in bir dönemler bir dokuz haricindeki de hiç görmedim. Yani iki dokuz V altı beş yüz on beygir güç üretiyor manyak. Bu arabada da en güçlüsü plug-in hibrit bir üç iki yüz seksen beygir. Yani elektrik bataryasından kaynaklı böyle çılgın bir güce erişebiliyorsunuz. Onun haricinde içten yanmalı olarak da dört çeker.
iki litre benzin iki yüz yetmiş iki beygirlik bir makine sunuyor en top seviye olarak Tonale'de. Dodge Hornet'ta zaten farklı versiyonları var. Ama tam hatırlamıyorum, onu da detayını zaten aşağıya eklerim, olmadı hiç problem değil. Burada artınız ne oluyor? Sürüşte gerçekten güzel bir hissiyat sağlıyor Tonale. Onu söyleyeyim. Yani ben bir tık böyle S U V'den ziyade böyle Alfa Romeo, hani Giulietta kullanıyormuşum gibi oynamaya çalıştım mı? Çalışmıştım, evet. Keyif vermiş miydi? Vermişti kelimenin tam anlamıyla, onu söyleyeyim. Tabii ki test etmek ister miyim? Test etmek isterim tabii ki, o da ayrı bir mesele. Trubito Italiano genel olarak neler sunuyor? Tekrardan özet geçmek gerekirse onları da söyleyeyim. Ekranlar zaten standart boyutlarda. Direksiyonumuz standart. Harman Kardon'u standart sunuyor. Ön iki koltuğumuz elektrikli. Sürücü koltuğumuz hafızalı, bu standart. Hmm, kırmızı dikişli detaylar ve baskılı kafalıklarımız Trubito Italiano, Alfa Romeo ve İtalyan bayrağı temalı. Bu şekilde güzel deri kafalığımız var. Bu arada, e, Junior'da bir tane, yani Junior videosunda da anlattım. Bir tane paket var. Koltuk paketi. Onun yine görselini bulursam koyacağım. Muhtemelen Tonale'de de vardır mutlaka. Abi çılgın bir şey. Yani çılgın bir koltuk kombinasyonu ve gerçekten spor bir koltuk yani. Gerçekten binmek isterdim yani. Buralar alkantara gibi bir malzeme bu arada. Hani deri hissiyatı da veriyor ama mat, böyle şey değil. Şurası gibi değil yani. Çok hoş. Burada bir İtalyan bayrağımız var. Ya bunlar zaten anlatmaya <laughs> gerek yok diye düşünüyorum. Elektronik park freni, park asistanı, park sensörü gibi özellikler de mevcut. Burada kablosuz şarjımız. Bu arabayı dinamikte kullanacaksınız ya da Giulietta'yı taşa çakıla vurduğumuz gibi all weather'da kullanacaksınız. Zaten dinamiği aldığınız zaman hmm, süspansiyonu da sertleştiriyor. Direksiyonu da sertleştiriyor. Bu arada E S P kapatabiliyorsunuz ama, e, mesela şeyde dinamikte miydi? Kapatınca mıydı? Tam hatırlamıyorum. Onun ben detayını yine Giulietta ile alakalı olduğu için Fırat abiden yorum olarak isteyeceğim. yüzde otuz ya da otuz beş oranında, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Beni düzeltir diye düşünüyorum zaten. yüzde otuz otuz beş oranında kapatıyordu. Hani açık tutuyordu daha doğrusu. Hani yine tamamen devre dışında bırakmıyordu E S P'yi vesaire. Onu da eklemiş olayım. Genel olarak Tonale bu şekilde. Hani aile S U V'si olarak kullanılabilir mi? Evet. Mesela ben kendim aileme önerir miyim? Öneririm yani. Niye önermeyeyim? Hani daha spor bir araba. Hissiyat anlamında, ruh anlamında daha spor. Bence hala günümüzde Alfa Romeo ruhunu yansıtan bir araba.
Yani Giulietta'dan bir tık yüksek. Bir tık böyle basarsanız neden olmasın? Hatchback gibi olur. Ben de kullanırım yani. Genel olarak bu şekilde Tonale. Umarım faydalı bir video olmuştur. Açıklayıcı bir video olmuştur. Tonale'nin, Tributo Italiano'nun daha doğrusu özel olarak sunduğu detayları söylemek istedim. Zaten Alfa Romeo bu seriyi daha spor, daha agresif sürüşlere özel olarak pazarlıyor, sunuyor. Onu da eklemekte fayda olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Bu arada ek olarak iki tane daha ekstramız var. Tributo Italiano pakete özel. Kocaman kulakçıklar. Kulağım kadar kulakçıklar yani. Kulağımdan daha büyük. Bir de pedallar. Spor pedallarımız var. Bu arabada. Netlemedi ama. Spor pedallarımız var. Bu iki ekstra haricinde başka bir ekstramız yok, zaten saydım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.